Çok mutluyum.
Çok mutluyum.
Perfect. Aldığım ceketi göstermek istiyorum. Günaydın. Bugün birazcık boğazım ağrımıyor ama şiş gibi uyandım. Çünkü dün çok soğuktu ve ince bir ceket vardı üstümde. Üşüdüm. Yani sırf üşüdüğüm için umarım bugünlük böyle bir şeydir. Ee, şimdi Malena Valencia'ya gitti. Onun çalışması gerekiyor. Gece gelecek. Bugün Madrid'i yalnız gezeceğim ve önce gidip bir yerde bir şeyler belki atıştırıp kahve içerim. Sonrasında da kendime mont almaya gideceğim sanırım. Çünkü gerçekten çok soğuk. Yani dün dışarı çıktığımızda hava beş veya altı dereceydi ve dün bir Mayıs'tı. Ee, şimdi hazırlanacağım. Cildim de çok çok kurudu. O yüzden önce cildimi nemlendireceğim. Ayılamadım hala. Şimdi güzel bir kafe buldum. Kahve içip sonra kendime bir ceket bakmaya gidiyorum. Şimdi bir tane kahveci buldum. Ama bekleme sırası var çünkü Madrid'de iki Mayıs'ta tatilmiş. O yüzden çoğu yer sanırım kapalı. Kahvemi içtim. Şimdi ceket bakmaya gidiyorum. Hala buz gibi. Güneş var ama yine de çok ısıtmıyor. Hava keşke azıcık daha sıcak olsaydı. Çünkü koşma gereksinimi hissediyorum üşüdüğüm için. Neyse, yarın ve ondan sonra sanırım birazcık daha sıcak olacak.
Solo un rayo del sol cambia el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón. Pago por el show. Me siento feliz porque.
Bershka'ya geldim. Açıkmış bugün. Bir atkı gibi bir şey almayı düşünüyorum. Tabii varsa bu mevsimde. Ee, bir de ceket, yani mont çok gereksiz olacak. Çünkü yarından sonra hava ısınıyor ama bir yandan çok soğuk ve üşütmek istemiyorum. Hazır sakin bir sokak bulmuşken video çekiyorum. Çünkü çok kalabalıktı ve orada açıkçası telefonumu çıkarıp video çekmeye cesaret edemedim. Kendime atkı buldum ve ceket aldım ama hava giderek ısındığı için şu an üstümdekiyle de üşümüyorum. Ee, ceketi deneyeceğim eve gidince. Bir eve uğrayacağım. Sonra tekrardan belki bir kahve içerim veya bir yere geçerim. Havanın ısınmasına çok sevindim. Şu an çok daha keyifli oldu.
Şimdi eve geldim. Bu sefer de çok sıcak oldu. Bir tutturamadım yani. <laughs> Saçım başım dağılmış. Bu birinci kat. Bu yeni aldığım atkım. Bu ikinci kat. Bu üç. İçimde bir kat daha var. Dört. Şimdi aldığım ceketi göstermek istiyorum. Baya güzel bir ceket bence. Hatta bugünkü renklerimle çok uyumlu. Böyle mavi bir ceket. Gerçekten bulabildiğim en kalın ceketlerden biri buydu. Şimdi böyle bluzun üstüne giyince gayet iyi ama kazakla giyince birazcık dar oldu. En azından birazcık daha benim ceketime göre daha iyi koruyacağını düşünüyorum. En kötü İstanbul'da bir yerde zaten giyiyor olacağım çünkü çok beğendim. Ceketle üstümdekiler ve atkı böyle oldu. Şimdi churros yiyip belki biraz kahve içerim çünkü çok uykum geldi. Sonra belki müze gezebilirim. Sonra da akşam yemeğine çıkarım. Bugün de böyle geçmiş olur. Yarın artık Malena'yla daha rahat ve daha sıcak bir havada gezeriz diye düşünüyorum. Hamuru tatlı değil. Çikolatası tatlı ama o da böyle aşırı tatlı değil. Bu da Borras diye geçiyormuş. Bu daha büyük ondan. Bu arada e, churros bence daha güzel. Ama genel olarak ikisinin de hamuru çok şekerli değil bence. O açıdan iyi ama çikolatasız bence yenmez. İçeride çok rahat video çekemedim. E, bence fena değildi ama böyle bayılmadım. Hamur çok e, tuzlu gibiydi ya da tatlı değildi, öyle söyleyeyim. E, churros olan, o ince olan daha iyiydi. Çünkü daha az yağlıydı, daha ince olduğu için. Burros muydu? <laughs> Burros da daha e, kalın olduğu için içi daha yumuşak, daha yağlıydı. O yüzden çok yiyemedim ondan. Çikolatayı yedim. Çikolatası da çok çok tatlı değildi ve birazcık e, bizim pudingler gibiydi ama daha az şekerli olanıydı. Buranın puanı bu arada iki bin iki yüz kişi dört nokta dört verilmiş bir yer ama ya burası çok güzel değildi ya da ben böyle çok çok bayılmadım. Ama denemek istiyordum, iyi oldu. Eve gidip biraz dinlendim. Sonra evde vakit geçirmek istemediğim için Çıkıp dedim ki bir müze <laughs> falan gezeyim. Ee, burada bir tane müze vardı. O yedi ile dokuz arası ücretsizdi. Ona girdim. Şimdi çorba içmeye gidiyorum. Sonra eve gideceğim. Bugün ve dün soğuk beni bayağı yordu. Dinleneceğim. Malena da gece gelecek. Artık yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Traigo un fin y después fumo un cabo del cigarette. Me pierdo en la ciudad, ha llegado mi tiempo ya.
Selam. Bugün hiç video çekemedim. Sabahtan yine çıktık, güzel bir kahvaltı yaptık ve e, birazcık turistik yerleri dolaştık. Sonra eve gelip dinlendik. Şu an çok iyi geldi. Şimdi çıkıp birazcık daha dolaşıp yemek yiyeceğiz. E, bugün üçüncü günümüz, yarın son günümüz, yarın da bütün gün bizim. Pazar günü de dönüyorum. Bugün hiç böyle kamerayı açmadığım için açıp bir e, merhaba demek istedim. It's a little bit big. No? I think it's big.
Oh, because the pin is not correct.
four hundred euro. And this one? three hundred sixty-nine. But I don't know how much is in Turkey.
You remember where, which one? Huh?
Mm. I like it. Look, how is it? Good. <laughs> Yeah, I like it. <laughs> It's nice. But this one, I like it. We are happy because we ate really good food and the weather is so nice. <laughs> And we are in Chueca. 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 <laughs> Is it correct? Yeah. <laughs> Because I was... Bu mahallenin adı Chueca. <laughs> Ama ben Chueca diyordum. Chueca. <laughs> <laughs> Öyle değildi. <laughs> Neyse. <laughs> Birazcık dolaştıktan sonra yemek yedik. Mağazaları gezdik. Burası gerçekten, özellikle bu Chueca çok güzel. <laughs> Şimdi de tatlı almaya gidiyoruz. <laughs> Tatlı almaya gidiyoruz. Sonra evde yemeğe karar verdik. Belki biraz dizi izleriz. Yarın son günümüz. Artık hava ısındı gerçekten. Hava beni çok <laughs> yordu. Şu anda sıcak olmasına çok mutluyum. I'm so happy. Çok mutluyum.
Çok what?
Mutluyum.
Mutluyum.
Yes. Çok mutluyum.
Çok mutluyum.
Perfect. Ah, here. I think this is pistachio one.
Yeah.
With Oreo. No, no, with Lotus.
No, Lotus.
Yeah. Ee, başta fıstıklı denedim ben. Fıstıklı denedim. Çok tahmin ettiğim gibi aşırı beğenmedim. <laughs> Malena da Lotuslu denedi. Daha güzel olacağını düşündüğümüz için onu aldık. Şimdi eve gidip yiyeceğiz.
Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más.
Our last day. Is the weather? It's nice. Today we have sun. Um, I like feta cheese. It's so similar to Turkish ones. But it's toast. I need enough toast. Çok acıktım.
Chocolate.
I'm so hungry.
Ah, it's true. I was thinking it was cold, hot, hungry.
Do you remember?
I was thinking that.
Yeah.
I remember.
Çok açım. Or çok acıktım.
Solo un rayo del sol cambia el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón. Pago por el show. Mis Feliz porque si no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. El freno lo arranqué, me siento feliz porque yo no dudo mi power. Te burlaste de mí, se hace.
Selam. Şimdi e, havaalanına geldim ve e, bugün dönüyorum. Çok çok keyifli vakit geçirdim. Birazcık dolanıp sonra bir şeyler yiyeceğim. Hiçbir şey yemedim. Belki bir kahve içerim. Sonra da dönüyorum. Bol bol peynir. Umarım güzeldir. Hmm. Kahve güzelmiş. Bu arada İspanyolca konusunda birazcık pratik yapma. Yes. Bu arada buraya geldikten sonra İspanyolcamın aslında e, hatırlanmaya ihtiyacı varmış. Burada birazcık kalıyor olsam herhalde bir üç beş ay ve pratik yapıyor olsam çok iyi bir şekilde herhalde konuşabilirim diye düşünüyorum. En azından üstümdeki o pası atmış oldum ve anlama konusunda iyi anlayabildiğimi ama konuşurken birazcık daha zorlandığımı fark ettim. Ama e, o da zamanla açıldı. Gelirken uçakta nasıl konuşacağım, işte şunu nasıl söylerim, bunu nasıl söylerim diye düşünürken e, sonradan gerçekten böyle pat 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 hepsi aklıma gelmeye başladı. Hatta e, Malena ile konuşurken bazen bazı kelimelerin önce İspanyolcası geldi. Çünkü Malena ile İngilizce konuşuyoruz akıcı olması için. E, bu açıdan da iyi oldu. Kendimi iyi hissettim. O yüzden birazcık daha böyle hayatımı düzene soktuğumda, biraz daha dil çalışma konusunda vaktim olduğunda, e, tekrardan üzerine düşeceğim.
Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. A veces yo soy yo, yo voy a ser otro yo. A veces yo soy yo, yo voy a ser otro yo. Los frenos los arranqué, el riesgo me cae bien. Los frenos los arranqué, el riesgo me cae bien. A veces yo soy yo, yo voy a ser otro yo. A veces yo soy yo, yo voy a ser otro yo. Los frenos los arranqué, el riesgo me cae bien. Los frenos los arranqué, el riesgo me cae bien. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe.